Evet arkadaşlar, yepyeni Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber efsane bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar. Amacımız köy bulmak bakalım. Doğduğumuz nokta arkadaşlar böyle bir yerde doğduk. Bakalım köy bulabileceğiz mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar altıncı leveldeyim görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Şöyle gitmeye devam ediyorum arkadaşlar. Sıfırdayız. Bakalım amacımız köy bulmak. Şöyle. Bu arada arkadaşlar bu videoya like atıp ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yapar, yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bunları yapanların annesi babası ölümsüz olur inşallah arkadaşlar. Şimdi şöyle şuradan çıkıyorum arkadaşlar ve köy bulduk arkadaşlar. Şaşırmadık. Köy buldum. Köy buldum. Köy buldum arkadaşlar. Son zamanlarda şaşırmadım buna arkadaşlar. Çünkü çünkü yeni dünyamda çoğunlukla böyle köylerin olması sık da rastladığım bir şey arkadaşlar. Şöyle. Şundan peki nasıl karşıya geçeceğiz arkadaşlar? Şöyle. Böyle şuradan çıkacağım arkadaşlar şöyle. Hoppa. Ve köyümüze geldik arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi amacımız zengin olmak arkadaşlar. Burada maden varmış. Maden yapabiliriz daha sonra. Daha sonra maden yapma. Daha sonra iş arkadaşlar. Bildiğiniz üzere maden yapma. En sonraki şimdi şöyle köyümüzü bir tanıyalım. Burası burası benim evim olabilir. Bak burası <coughs> benim evim olabilir. Burayı beğendim. Bir tane yatak, yatak koyduk mu? Çok güzel oldu. Hem de önünü de beğendim. Bakın arkadaşlar şurayı da beğendim. Tamam, evimizi bulduk. <coughs> Bir tane koyun kesip arkadaşlar. Şimdi şöyle şu evleri şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle şöyle içeriye bakacağım ama içeride yataktan başka da bir şey yok. Şöyle çıkacağım şuradan. Şöyle çıkayım şuradan arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Hoppa, kapa kapıyı. Ve böyle gidiyor. <coughs> Şöyle gidiyorum. Şimdi şöyle şuradan şöyle çıkmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle. Sandık var. Şöyle. Şöyle şu zümrütü al. Elmayı al. Ekmek <coughs> ekmekleri al. Bunlar lazım olacak şeyler. Şimdi şu kapıyı şöyle kapa arkadaşlar. Kapadık. Tamam. Şimdi <coughs> arkadaşlar bu arada boğazıma gıcık mı geldi ne geldi bilmiyorum arkadaşlar.
Şöyle öksürmeye başladım, ben de anlamadım arkadaşlar. Şöyle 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 bir bakacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle bakıyorum ve hiçbir şey burada da yok. Arkadaşlar bu köyde <coughs> ya yine bak arkadaşlar. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle şuradan da şöyle arkadaşlar. Bu yol, bu yol burada da ev var mı acaba? Diyeceğim ama yol bitiyor arkadaşlar. Burada kesinlikle şey yok. Şöyle. Bu evlere bakmış mıydık? Baş... Evet arkadaşlar, bu bizim kendi evimizde, tamam. Şurada şöyle bir yer var. Şöyle küçük köylüler var. Yanlışlıkla bir tane köylüye vurduk. Demir golem görmesin bizi, fırlatır bizi alır arkadaşlar. Şu kapıyı da şöyle açıyorum ve içeriye de bakıyorum. İçeride arkadaşlar burada da pek bir şey yok. Kapıyı kapa. Şu anda arkadaşlar köyün içinin çoğunu görmüş olduğunuz üzere demir goleme hiç dokunmamamız lazım arkadaşlar. Dokunmayalım, boş ver. Demire ihtiyacımız yok. Şöyle buraya bakmıştım sanırım arkadaşlar. Buraya da bakmadım sanırım. Şöyle şu kapı. <coughs> Arkadaşlar anlamadım ama bu, bu arada birazcık birazcık hastayım arkadaşlar ama size bu videoyu yeniden yine de çekiyorum arkadaşlar. Şöyle buradan bu yol, bu yol buraya kadar çıkıyor. Yağmur yağdı. Ha, köylüler girmiş buraya hemen. Şöyle çıkalım şuradan. Yağmur yağarsa kesinlikle zombiler de gelir arkadaşlar. Şöyle şu kapıyı şöyle kapatacağım bakalım. Şans sandığın içine bakalım. İki elmasımız vardı. Dört tane oldu. Şu elmaları da şöyle alalım arkadaşlar. At evcilleştirmekte çok işimize <laughs> ya bak yine arkadaşlar. Şöyle şuradan çıkabilir miyim? Şöyle. Ama bak burada bir tane bina daha, bir tane pardon arkadaşlar ev daha varmış. Lan. Arkadaşlar bizim de şöyle hemen kaçmamız lazım buradan. Kaç kaç. Yani kaçalım arkadaşlar biz buradan. Burayı boş verin. Şimdi köyü tanımayı boş verin arkadaşlar. Evimize doğru koşalım hemen şöyle. Şöyle gitmeye devam ediyorum. Koş. Koşuyor arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere evime. Şimdi şöyle arkadaşlar. Böyle gitmeye devam ediyorum. Şöyle. Arkadaşlar bir tane yatak alıp hemen geliyorum.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yatağımız geldi. Şimdi sıra bu taşları kırmakta arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradan hemen şöyle <coughs> bakın arkadaşlar, yine boğazım, yine öksürdüm. Şöyle şunu şöyle kıracağım. Güzel. Bunu şöyle kıracağım. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Yatağımızı tam olarak şöyle koyduk. Sandığımızı da şöyle alacağım. Şöyle şunu şöyle kırayım iki dakika arkadaşlar. Hızlıca kırıyorum. Öyle baya baya iyi. Sandığımızı da şöyle koyuyoruz. Uyuyalım. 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 Evet arkadaşlar, tekrardan beraber görmüş olduğunuz arkadaşlar. Şimdi size bir tane taktik göstereceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz üzere böyle boyaya bandığımız arkadaşlar böyle üstlerimizi veriyor. Şöyle çekil şuradan. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere yeşil yeleğimiz. Şöyle çizmemizi de mor rengi yaptık. Kırmızı arkadaşlar. Şöyle giyeyim bakayım. Şöyle göstereyim size. Şöyle. Şöyle arkadaşlar ve şöyle göstereceğim. Çok klas oldu arkadaşlar. Şimdi size bunun bir örneğini daha göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle içeri gireceğim. Nasıl içeri gireceğim? Şöyle. Şöyle bir şöyle bir içeri girsem arkadaşlar. Şöyle kullan kullan. Şunları hepsini alacağım arkadaşlar şöyle. Şöyle hepsini alayım arkadaşlar şundan. Şöyle kullan. Şöyle kullan. Tamam, aldık şöyle. Bunları boş ver şimdi arkadaşlar. Şimdi size bunun bir örneğini daha göstereceğim arkadaşlar. Mesela şimdi ne yapmadık arkadaşlar? Mesela bakın şöyle rengarenk üstler oluyor görmüş olduğunuz üzere. Şöyle arkadaşlar size şöyle yeniden şey şöyle göstereyim arkadaşlar bir detay. Ya çekil şuradan kardeşim ya. Şimdi arkadaşlar şunları çıkaralım. Ne oldu arkadaşlar? Takasa girdi. Şöyle şunu giyelim. Şöyle şunu takalım. Şöyle şunu giyelim arkadaşlar ama diyeceğim ama çizmeler aynı renk. Görmüş olduğunuz üzere bu sefer de farklı bir renk oldu arkadaşlar. Baya baya bir Enderman, Enderman, Enderman. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya babana gel. Gel Enderman gel. Gel bakalım babana gel. Şöyle arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere burada Enderman. Bizim en büyük düşmanımız arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere Enderman'ler. Şimdi Enderman'ı şöyle hemenlikle öldüreceğim. Gel bakalım babana. Neredesin lan? Nereye gitti arkadaşlar bu? Tam tahmin edemedim. Enderman. Boş verin arkadaşlar. Bence üstlerimiz baya baya bir işe yarıyor yani arkadaşlar. Ben baya baya bir beğendim. Şöyle bir bakar mısınız arkadaşlar? Bir de size şöyle göstereyim. Bence çok iyi arkadaşlar. Bunları yapmamız için arkadaşlar bize ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle neredeydi boya, boyalarımız arkadaşlar? Şöyle size göstereyim. Şu boyalar arkadaşlar. Ve şöyle size şöyle göstereceğim. Şu anda envanterimizi şöyle açalım. Şimdi arkadaşlar şöyle şuraya geliyorum. Bakın şöyle Şuradan arkadaşlar neredeydi? Şimdi şöyle geleyim böyle tekrardan arkadaşlar. Size şöyle göstereceğim, bekleyin. iki dakikaya çıkarsa karşıma size göstereceğim. Şöyle geleyim. Arkadaşlar bir adet de kazana ihtiyacımız var. Kazan ve boya su. Arkadaşlar bu üçünü şöyle birleştirdiğinizde görmüş olduğunuz üzere böyle verecektir size de arkadaşlar. Şöyle elmamızı yiyelim. Şöyle elmamı yiyeyim arkadaşlar. Karnımı doyurayım. Şimdi şöyle görmüş olduğunuz üzere baya baya bir iyi, iyi bir üstümüz oldu. Şöyle envanterimize tekrardan geliyoruz arkadaşlar. Yani zırhtan daha iyi arkadaşlar. Rengarenk üstünüzü nasıl yapıyorsunuz? Şimdi şöyle tekrardan içeri gireyim arkadaşlar ben. Şöyle içeri gireceğim. Şöyle şunu kıracağım. Şöyle alacağım, tamam mı? Aldım elime. Şöyle çıkıyorum hemen dışarı. Şöyle bir tane alıyorum şöyle. Bir seçtiğim rengi yeşile boyadım arkadaşlar. Şöyle yeşil ayakkabımı giriyor. Şöyle yeşil ayakkabımı bir giyeyim şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz üzere yeşil ayakkabım oldu. Şimdi evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da yavaş yavaş sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuz arkadaşlar böyle bir video çektim arkadaşlar. Bugün de size üst şöyle arkadaşlar üstleri derilerimiz nasıl, deri üstleri nasıl rengarenk yaparız arkadaşlar. Bunu size öğrettim arkadaşlar. İnşallah video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kanala like arkadaşlar, videoya like atıp ve kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu şeyimi beğendiyseniz arkadaşlar yorumlara bir yazın. Sevmediyseniz iki yazın. Üst yapımızı sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Sevmediyseniz iki yazın diyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.